Türk toplumsal hafızasının zirve ismidir.
Bizim öz musikimizin piridir.
Bize bıraktığı örnekler Türk müzik kültürünün şaheserleri.
Çok büyük bir devrimci.
on yedinci yüzyılın büyük bestekarı olarak tezkirelerde ismini görüyoruz. Salim tezkiresinde, efendim diğer tezkirelerde e, hususiyetleri övgülerle dile getirilen, kayıtlanan Buhurizade Mustafa Çelebi'nin, ki mahlası Itri'dir. Mahlas gençler için söyleyelim. Şiirde kullanılan bir takma isimdir. Nickname günlük deyimle. E, divan sahibi, Itri şairdir aynı zamanda. Siyahi Ahmet Dede'den icazet almış bir hattattır. Hat yazar. Bir Mevlevi muhibbidir. Derviş olup olmadığına ilişkin elimizde bir kesin bilgi yok ama Yenikapı Mevlevi Hanesi'nden yetişmiş olması kuvvetle muhtemeldir. Esirciler kethüdasıdır ki saraydan e, padişahın fermanıyla kendisine tevdi edilmiş resmi bir görevdir. Yani dünyevi ve uhrevi işleri e, on yedinci yüzyılda bir arada yürütmeyi bilmiş, hezarfen bestekarlığıyla, şairliğiyle, hattatlığıyla, e, dünyevi işlerdeki becerisiyle bir hezarfen addedilebilecek Itri Çelebi.
Ee, dediğim gibi toplumsal hafızamızın zirve ismidir.
Yaşadığı devirde bütün geçmişini benliğinde hissetmiş, toplamış, öğrenmiş. Ama huysuz, yaramaz bir çocuk gibi yetmemiş, kılıfına sığmamış. Bütün öğrendiklerini yeniden o sınırlar içinde genişleterek bambaşka bir dil edinmiş kendine göre. Bunu yapmak için de tabii egosunu, kibirini yenerek ben ustayım demeden sarayda dördüncü Mehmet zamanında hocalık yaparken kendisi esirlere ders vermek için kendi talepte bulunmuş. Esirler başka ülkelerden, başka müzik, müziklere sahip. İçlerinde müzisyenler var. Bir de müzisyen, e, müzisyenliğe aday olanlar var. Bunların hepsini toparlamış, kendisi seçmiş. Müzisyenlerden de kendi ülkelerinin, batı değil, hangi ülkedense onların müziklerini öğrenerek bakış açısını genişletmiş. O devir için muhteşem bir şey bu.
Buhurizade Mustafa Itri Efendi, bestekarlık, hanendelik, sazendelik, şairlik, hattatlık, dil eğitimi ve dini ilimler alanında eğitim görmüştür. Eskiler bu tür insanlara alemi sugra, yani küçük alem derlermiş.
Yaptığı şeylerin üstüne, bestelerin üstüne, din, dini ve din dışı müziklerin üstüne hiç kimse bir daha müzik yapamamış. Tekbir dediğimiz zaman tekbir, yani herkes tekbiri besteleyebilir ama kaç yüzyıldır onun tekbiri sindirilmiş ve bütün Müslüman alemine mal olmuş. Ve aslında o da bir devrim niteliğinde bir müziğe sahip.
Tekbirde sözler Arapça. Melodi, makam, segah makamı. Amerika'ya gidiyorsunuz. Böyle e, büyük bir efendim e, vecd içinde sanki insanlar eseri dinliyorlar. Ve ibadet eder gibi çok gördüm. Ellerini dizlerine koyuyorlar ve o şekilde dinliyorlar.
Dediğim gibi anlamadıkları çok şeyler var ama işte demek ki burada bütün mesele sadece söz değil, burada duygu önemli olan. Yani e, Itri burada e, aş, aşağı yukarı altı ses içerisinde öyle bir duyguları ortaya koymuş ki bunu efendim Mecusi, e, Hristiyan, Müslüman fark etmiyor. İnsan olan herkes bunu duyabiliyor.
Bütün dünyanın kabul ettiği, gönlüne koyduğu tekbir beş notadan oluşuyor. Yani Itri belki çok büyük bir gösteriyi bu kadar notanın içine o ruh halini sokabiliyor. Bu, bu ona mahsus bir şey. Yani baktığımız zaman si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Bu kadar. Böyle bir eser dünyanın hiçbir yerinde yok. Tekbir bir kere çalarsınız o küçücük melodiyi, ikinci defa çalarsınız, okursunuz diyeyim, çalarsınız. Yani herkes toplu halde okur, bir kere okur, iki kere okunur, üç kere okunur, beş kere, on kere okunur, gittikçe büyür. Büyülü bir dünyası vardır, sizi içine alır ve sıkmaz. Ne damada olur, ne sıkar.
on altıncı yüzyıl sonu, on yedinci yüzyıl başında yaşamış Itri. Yani bir üç yüz küsür sene e, fark var aramızda ve üç yüz küsür senedir tekbir söyleniyor İslam dünyasında. Fakat öyle bir hissiyatımız var ki sanki hep söyleniyormuş gibi. İslam'ın doğuşundan beri söyleniyormuş gibi bir hissiyat var.
Bugün e, zamanımıza ulaşmış Itri'nin e, eserleri çerçevesinde aşağı yukarı dokuz on civarında eserinden bahsedebiliriz. E, tabii en önemli e, eseri Tekbir, biraz önce söylediğimiz gibi. Ondan sonra bir Salat-ı Ümmiye vardır. Aynı e, segah makamında.
Döneminin önemli manevi şahsiyetlerinin yanında musikinin değerli olduğu, önem verildiği dergah ve tekke kültürü içerisinde nefis terbiyesinden geçerek yetişmiştir. Musikideki hocaları kesin olarak bilinmemekle birlikte Derviş Ömer, Kasımpaşalı Koca Osman, Küçük İmam Mehmet Efendi ve Hafız Post'tur. Hafız Post Halveti, Derviş Ömer ise Gülşeni tarikatına intisaplı hocalarıdır. Bir de diğer bir önemli hocası da Nasrullah Efendi'dir.
Itri'nin Mevlevilikle ilgili e, çok elimizde bilgi yok. Fakat Yenikapı Mevlevihanesi'nde bir dönem bulunduğu biliniyor. Orada bazı hocalardan hem musiki hem de Mevlevilik dersleri almış. Dolayısıyla tekkede bulunması, özellikle Yenikapı Mevlevihanesi'nde bulunması onun dini eserler de bestelemesine sebep olmuş.
Buhurizade Mustafa Itri Efendi'yi üç asır ötesinden günümüze taşıyan, ustalıklı ve sanat gücü çok yüksek olan bu besteleri yapmasını sağlayan epigenetik faktörlerdir. Yani üstün eğitimi, çevre ve sosyokültürel arka planıdır. Dini ilimlerin yanı sıra dil eğitiminde de Arapça ve Farsça öğrenmiştir ve bu dil eğitimi sırasında e, güzel yazıya da merak salmıştır ve dönemin önemli hattatlarından Siyahi Ahmet Efendi'den talik hattı üzerine eğitim almış ve bu konuda da söz sahibi olmuştur.
Elimizde olan Mevlevi ayinlerinin en eskileri Beste-i Kadim adında üç tane e, Mevlevi ayinidir. Dördüncü olarak Köçek Derviş Mustafa Dede'nin Beyati ayini gelir. Ondan sonra da tarih sırasına göre Itri'nin Segah Mevlevi ayini beşincidir. Ama o devirden bugüne kadar da çok fazla sevilerek, çok fazla icra edilmiştir.
Bu ayinin de e, özelliklerini şöyle göz önüne aldığımız zaman işte Itri'nin gerçekten e, hani büyüklüğü ortaya çıkıyor. Fazla makam seyri yapmıyor ama o monotonluktan, monotonluktan kurtulmak e, için de çeşitli yerlerde çeşitli geçkiler yapıyor. O bakımdan e, Itri'nin Segah ayini daha sonraki ayin bestekarlarına da bana göre efendim e, kaynak olmuştur, re, rehber olmuştur.
Mevlevi ayinlerinde tabii başta e, Mevla, Naat-ı Mevlana okunuyor. Aslında o da Itri'nindir. E, bu eser rast makamındadır. E, çok ağırbaşlı, e, mutantan dedikleri e, sakin bir şekilde başlar ve daima bir, bir azamet duygusu alırsınız. Çok ağır bir şekilde ve çok tedbirli bir şekilde yavaş yavaş tizlere doğru çıkar. Uzun zaman sürer ama çok da güzeldir. Bunun hep kulaklarımızda Kani Karaca'nın okuması vardır bunun. İşte ondan sonra e, Ney Taksimi olur, sonra Peşrev olur, sonra bu bestelenmiş olan ayin başlar.
Ya Hazreti Mevlana.
Bütün klasik bestekarlarımızda olduğu gibi Itri'nin de yetişmiş olduğu çevre onun hem musiki kabiliyeti hem de şiire olan ilgisi bakımından son derece mühimdir. Bu açıdan bakıldığında sarayda almış olduğu görev, daha sonra bulunmuş olduğu bir takım mahfiller, katılmış olduğu e, musiki meclisleri, bilhassa dördüncü Mehmet'in hususen kendisini dinlemek üzere saraya daveti bu bakımdan bizim için son derece önemlidir. Itri deyince sadece bir dahi bestekardan bahsetmiyoruz. Aslında kudretli bir şairden, bir hattattan, Bazı kaynaklara göre hafız olduğu da ifade edildiğine göre bir hafızdan da bahsetmiş oluyoruz. Dolayısıyla şiiri ve musikiyi birbirinin mütemmim cüzü olan, birbirini tamamlayan bu iki unsuru Itri'de en üst seviyede görmüş bulunuyoruz. Itri'nin bir divan tertip ettiği kaynaklarda ifade edilmekle birlikte bugüne kadar bu divan tespit edilememiştir. Bulunamamış olmakla birlikte otuz civarında şiirinin yayınlandığını biliyoruz. Nazmi Özalp Bey tarafından bir makale halinde yayınlandığını biliyoruz. Ancak e, özellikle Nabi'nin şiirlerinden çok etkilendiğini, çok yakın dostlukları olduğunu bildiğimiz için Nabi'nin şiirlerine bestelerini yaparken daha ziyade yer vermiş olması bu dostluğun ve şiir zevkinin tabii bir sonucudur. Nabi bilindiği üzere alim, fazıl, hakim bir şairimizdir. Hakikaten Nabi'nin şiirlerinden yapmış olduğu tercihler, güfte tercihleri dikkate alındığında Itri'nin nasıl süzülmüş, ince bir şiir zevkine sahip olduğunu da görmüş oluruz aslında.
Itri'nin neyzenliği var biraz da. Bilgi çok kesin değil. Ee, onu da ben döneme bağlıyorum. Çünkü her dönemde bazı sazlar her zaman öne çıkmıştır. O döneminin en önemli sazı ve Mevlevilik dünyasının en önemli sazı ney. Ve e, bu tür dergahlarda bulunan insanlar muhakkak neyle ilgilenirler. Ama burada kalmış gibi. Eğer profesyonel manada, yani ustalaşarak ney üflemiş olsaydı bugüne e, onun esintileri gelirdi. Maalesef öyle bir bilgi ve şey yok. Bir talebesinin ismi yok veya bir ney yok. O yüzden e, neyzenliğinin çok önde olduğunu söyleyemeyiz. E, hanendeliği ve bestekarlığı çok önemli Türk müziği adına.
Ritmi kalbi gibi atıyor. Ritmi hissediyor ve gümbür gümbür. Yani belki de günümüzde çalındığı okunduğu kadar ağır da değil. Ben daha hızlı hissediyorum. O ritimler gözüküyor. O ritmin içinde öyle melodileri var ki çok güçlü.
Yani romantik değil, duygusal deseniz başka bir duygu halinde, diğerlerine hiç benzemiyor. Yani tahmin edemeyeceğiniz gibi melodiler geliyor arka arkaya. Yani genelde ben bir eser dinlerken ondan sonra o melodi gelir diye tahmin ederim. O da aslında beni ve dinleyeni sıkar. Itri'de böyle bir şey yok. Sürpriz bir tema düşünün. O temayla çok büyük bir beste yapacakken bir tema üstüne başka bir tema daha, başka bir örgü, bunların hepsi iç içe geçerken bu ritimle, o hissettiği ritimle adeta şov yapıyor. Birbiriyle çakışıyor ritimler. Orada dansını ediyor. Melodiler ayrı bir güç veriyor. Sözle mükemmel birleşiyor.
Itri'nin bestelerinin tamamı sözlü eserlerden oluşmakta ve kendisine atfedilen eserler bunlar. Özellikle Nevakâr'ı icra ederken gerçekten onun muhteşem bir terennüm e, dünyası var ve o terennümlerin içerisinde başka başka farklı alemlere geçtiğinizi hissedebiliyorsunuz. Manevi, çok e, manevi gücü e, çok büyük olan bir bestekar.
Bizi aydınlıklara sevk eden, ruh yüceliğine sevk eden, gerçekten o şafak vaktinin cihangiri Nevakârında Hafız-ı Şirazi'nin Gülbünü iş mi demed saki gülzar ko, bad-ı behar mi vezed bade-i hoşgüvar ko dizeleriyle başlayan o emsalsiz güzellikteki şiirini bestelediği varsayılan ve musikimizin en büyük formu, din dışı formu sayılan kâr içerisinde bu duyguları resmediyor. Terennümleriyle, farklı usulleriyle, usul geçkileriyle, makamdan makama geçişleriyle bize gerçekten büyük bir ses abidesi armağan etmiştir.
Nevakar üzerindeki e, ustalıklarını görmeye çalıştım. Çalıştık bir takım vesilelerle. Önce şunu söyleyeyim. Bir e, eserin formu vardır. Form dediğim zaman hem genel olarak biçimi, türü, kâr oluşu. Kâr da bir biçimdir. E, form, sonra cümleler, motifler, bunların hepsi formu meydana getiriyor. Melodisi vardır, ritmi vardır, sözlerle ilişkisi vardır. Bunların içinden e, Nevakar'ın formuna ve şiirle ilişkisine bakarsak, nasıl kurduğuna, yani e, mimar olarak baktığım zaman e, hayran olmamak elde değil. Birçok bestekarın birçok kârı çok farklı biçimlerde olduğu halde Nevakar çok tutarlı bir biçimde inşa edilmiş. Önce birinci ve ikinci mısra geliyor terennümüyle beraber. Aynı şekilde aynı melodiyle üç ve dördüncü mısra geliyor. Sonra meyan açıyor. Beşinci mısraya başlıyor. Beşinci mısrayı besteledikten sonra arada terennümler var yine. Terennümlerden sonra e, yabancı bir beyit giriyor araya. Beşinci mısradan sonra. Yedinci ve sekizinci mısra onlar. Onlardan sonra tekrar terennüm ve en sonra da altıncı mısra gelip en baştaki melodiyle bitiyor.
Size esrik bir tablo çizer Nevakar bütünüyle, ses örgüsüyle, ritimleriyle, terennümleriyle gerçekten halden hale geçersiniz. Esrikleşirsiniz, ruhen yücelirsiniz. Yani bizim geçmişimizle geleceğimizi kuşatan nameden bir ruh köprüsüdür Itri ve onun abidevi eseri Nevakar.